Bu metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisinin örneği yoktur? Yazarın savunduğu düşüncenin doğruluğuna, okuyucuyu inandırabilmek için tanınan ve görüşlerine itibar edilen kişilerin sözlerine alıntı yapılmasına tanık gösterme denir. Burada tanık göstermenin ne olduğu anlatılmış arkadaşlar. Nedir sorusuna cevap verdiği için, tanık gösterme nedir sorusuna cevap verdiği için tanımlama örneğidir diyebiliriz. Kişinin sadece ismini yazıda kullanmak tanık gösterme için yeterli değildir. Tanık göstermede önemli olan kişinin sözünü destekleyici olarak kullanmaktır. Bu da kişinin düşüncelerinin tırnak içinde aktarılması ile olur. Önce yazar kendi görüşünü verir. Daha sonra bu görüşü kanıtlamak, inandırıcılığını artırmak için o alanda tanınmış bir kişiden söz edip o kişinin sözlerine yer verir. Örneğin, bakın örneğin diyerek de örneklendirmeye yer vermiş. Deneme büyük savlar içermez. Daha çok duyguya, sezgiye, birikime ve akla dayanır. Denemede yazar kendi birikimini içinden gelenleri özgürce aktarır. Bu nedenle Nurullah Ataç deneme için deneme benin ülkesidir demiştir. Bakın Nurullah Ataç'ın sözüne yer vermiş. Deneme benin ülkesidir demiştir. Dolayısıyla sözüne de yer verdiği için tanık göstermeye de başvurulmuştur. Bu parçada yazar deneme yazı türü ile ilgili görüşlerini aktarmıştır. Görüşlerini inandırıcı kılmak için de bu alanda söz sahibi olan ünlü denemeci Nurullah Ataç'tan alıntı yapmış ve onun sözlerini aktarmıştır. O halde bu parçada karşılaştırmaya yer verilmemiş arkadaşlar. Karşılaştırma iki durum ya da iki varlık arasındaki benzerlik ya da farklılıkların karşılaştırılmasıyla yapılır. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir.